Merhabalar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Abone olup yorum yapıp bana destek çıktığınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şurada bir erkeği görüyor musunuz? Bakın. Sanki iş yerin, iş yeri dışarısı sanki böyle sigara içecek, içerek arkadaşlar içine böyle iç çeken bir insan var. Yani size bir yanlış olmuş bu insanı ya da sizi böyle kırmış da olabilir arkadaşlar. Belki siz de kırmış olabilirsiniz. Böylesine size uyan kısmını alın. Uymayan kısmını evrene yollayın arkadaşlar. Yani şurada görüyor musunuz? Sanki böyle arkadaşlar bir masa, uçan bir balon gibi arkadaşlar. Balon içinde de bir sürü insanlar var. Hayatınızı tümünden değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Değişime, dönüşüme çok daha şu anda meyillisiniz. İstediğiniz gibi dönüşüm var. Bakın arkadaşlar şurada ulak var. Ulak burcuysanız bakın ya da boğa burcuysanız hayatınıza böyle bir büyük bir değişim yapacaksınız. Sanki bakın şurada saçınızı arkadan toplamışsınız. Belki saç kesimi gibi arkadaşlar. Belki böyle bir durum. Belki bir estetik düşünüyorsunuz. Bir estetik ameliyatı gibi olabilir arkadaşlar. Şurada sırtınızı da çevirmişsiniz. Bakın şurada gelen bir araba var. Park etmiş arkadaşlar. Buket çiçek bakın kapınızın önüne gelen bir insan var. Yani sanki yani kimseden bir şey beklemez. Kendisinin hayatınıza girecek. Yani hayatınızdan çıkıp giden biri de olabilir. Şöyle girişi var arkadaşlar. Böyle bir durum var. <clears throat> Şurada da bakın iki üç kişi oturuyor arkadaşlar. Bakın zıplayan bir iki tane çocuk var. Sanki top oynamış gibi çıkmış arkadaşlar. Böyle bazen kulaklığınıza böyle çocukları sesi, böyle şeysi, bağırması, çağırması da size iyi gelmiyor. Çünkü her şey böyle içinize attığınızda böyle beklediğiniz şeylere gerçekleşmediği gibi arkadaşlar böyle bir durum var. Her şeyde kendinize e, suç olarak kendiniz kendi kendinize kızdığınız çıkmış arkadaşlar. Halbuki sizde suç yok. Karşı taraf bakın e, kendi yaptıklarını gayet farkında bakın. Bunda düşüşü var arkadaşlar. Bakın düşmüş sanki. Size ne yaptıysa bakın sizden daha e, dört kat kötüsünü yaşamış olabilir. Düşmüş vaziyette burada bir melek var arkadaşlar. Bir melek çıkmış. Yani sizin koruyan, yani sizin kollap kuvvetleyen ailenizden insanlar var. Dört kişiyle aile olabilirsiniz. Şurada L harfi var, C var arkadaşlar. Yani zamanında annemin sözünü dinlemedim. Yani ablamın sözünü dinlemedim. Yetili vakitlerde de bir insanla iki insan bakın yüz yüze görüşüyorsunuz. Şurada karınca gibi arkadaşlar böyle iletişim var. Yan yana olmasanız da biri sizin hakkınızda ona bilgi götürüyor. Size de başkası onun hakkında bilgi getiriyor arkadaşlar. Böyle bir durum tamamen kesilmiş.
Üzülmüş değil arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şurada da bakın yol kenarı gibi arkadaşlar. Sanki böyle arabalar park edilmiş. Sanki iniyorlar dans eden bakın. Sanki böyle bir insan var. Birkaç tane böyle konuşma tarzında çıkıyor ama birine çok yüklendiği çıkmış arkadaşlar. Buradakiler konvoy olabilir ama ilk duran arabaya belki ilk insana belki bu düğünde evlenen insan da olabilir. Bakın bayağı yük yüklemiş olarak çıkmış. Sırtı ağır olarak da çıkmış arkadaşlar. Şöyle bakınca bakın dua eden, dua eden bir insan var. Bakın oturduğu yerde dua okuyor. Arkası da bembeyaz, önü de arkadaşlar. Sizin yolunuzda yani ailenizden bu erkek gibi arkadaşlar sanki. Şurada da bir sürü bir şey. Arkadaşlar burada bayraklı bayrak dikilmiş bir yer var. Bakın uzaktan bayrağı görülüyor. Böyle bir yere gideceksiniz. Sanki dilekleriniz gerçekleşiyor. Arkadaşlar belki evlenme günü alacaksınız. Böyle gün gibi de arkadaşlar. Böyle mutlu oluyorsunuz. Bakın havalara uçuyorsunuz sanki. Gidiyorsunuz belki evliliği, evlenme günü şey gibi bakın beyaz bir kapının açılışı, beyaz bir yolun size eşlik edeceği var arkadaşlar. Böylesine bakınca da bakın geçmişini bırak ki diyor, geleceğin önüne bak diyor. Yani geçmişe takılı kalma diyor arkadaşlar. Şurada biraz e, sanki yengeç burcunda biri var. Bakın geçmişine takılıyor. Siz bunun hayatına girmeye çalışıyorsunuz. Bakın durmuş şurada. Şöyle bir insan var bakın. Bu da <clears throat> gelecekten çok geçmişi yani unutamadığı bir insan da olarak çıkmış. Arkadaşlar burası çöl gibi arkadaşlar. Bakın burada yürüyen çok nadir bir şeyler var arkadaşlar bakın. Ee, küçük küçük bir sanki bir şeyler var arkadaşlar. Bakın ince ince çıkmış sanki böyle bir çöl kenarında yürüyen böyle haşerat gibi. Onun karşısında da yol var arkadaşlar. Yani korktunuz, böyle adım atmaya korktunuz, cesaretinizi bitirdiğiniz bir olay var ama ki bakın yolun açılacağını, yani aile anne baba karşılık vermiyor. Anne babası karşılık vermiyor. Yani sizinle evlenmeye, yani sizinle arkadaş olmayı istemeyen bir durum yani. İmkansız dediğiniz bir şeye bakın yolun açılışı var arkadaşlar. Şurada da bakın oturarak karşınızdaki bir insana derdinizi anlatmaya çalışıyorsunuz. Yani bir ihtiyacım var mı? Bir destek, ne destek edebilirim diyor. Gözyaş döküyorsunuz ama içinizde arkadaşlar. Hiçbir şey kimseye anlatmıyorsunuz. Kimseyle konuşmak istemiyorum diyorsunuz. Yengeç burcu olabilirsiniz. Şurada yengeç görüyorum arkadaşlar. Dimdik ayaktasınız bakın. Biraz boynunuz bükük ama kendinizi hızlı toparlayacağınız çıkmış. Uzak bir yerde evle alakalı arkadaşlar. Yaşadığınız yer değil burası, biraz mesafalı. Tadilat işleri olabilir. Bakın müstakil evler gibi. Tek tek çatılar gibi. Burada böyle bir tadilat işi yaptıracaksınız. Çünkü Bir üç sene sonra yani oraya gideceğim belki. dört sene sonra ben burada kalacağım diye diyen bir insan var. Yani çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, sağlığınız, sıhhatiniz de yerinde, böyle bir şey. İkili vakitlerde sizi sevindirecek arkadaşlar. Kapınızda böyle bir şey var arkadaşlar. Kapınıza gelecek, bakın kutu gibi. İki tane parça halinde böyle mutlu oluyorsunuz. Beklemediğiniz bir olay yani artık bitti, bizden bir şey olmaz dediğiniz biri de olabilir. İkili vakitlerde bir adım yani bir şey yolluyor. Şurada da böyle çam ağacınız var arkadaşlar. Devrilecek vaziyete çıkmış ama bakın kökünden çok güçlü bu çam ağacı. Yani devrilecek derken de yeni ayağa kalkacağınız arkadaşlar. Böyle kendi kendinizde ben ne yapıyorum ya? Ben neden bunu yapıyorum? Bir kendinize geleceğinizi bakın arkadaşlar, şurada terazi var. Terazi bir pellesi ağır gelmiş bir, bir taraf, yani her şeye kendinizi adadınız arkadaşlar. Bir taraf bakın havalarda uçuyor sanki. İki tarafını da böyle düzene sokmak, dengede tutmaya çalışırken arkadaşlar kendinizi, dengenizi kaybettiniz çıkmış. Şu anda içinizde bir sıkıntı, bir şey yani falanca evleniyormuş, falanca mutlu oluyormuş diyor. Duyduğunuz zaman da içinize iç çekiyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bu uzun sürmeyecek. Hayatınıza bakın, balık burcuysanız su grubu çıkmış, yengeç çok çıkmış arkadaşlar. Balıksanız, kovaysanız hayatınıza böyle uzun soluklu bir ilişkiye de başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şurada at var. Sanki atın üzerinde de insan var arkadaşlar. Atın kafası çıkmış. Bakın üzerinde de insan var. Size koşarak, haykırarak gelecek. Bakın yengeç burada da bakın. Yengeç burcunda bir insan sizin hayatınıza giriş yapıyor arkadaşlar. Direkt bakın evliliğe doğru gidecek. Şurada beyaz gelinliktesiniz arkadaşlar. Siz de elinizi uzatıyorsunuz. Uzun zamandan bu yandan beklediğiniz biri de olabilir arkadaşlar. Ayağınız dibinde bir tane e, çocuğunuz mu var? Çocuk var arkadaşlar. Belki beklediğiniz insan sizin gözünüzde bu kadar küçülmüş de olabilir arkadaşlar. Şurada gelinlikte birini görüyorum. Şöyle bakınca yedi rakamı var arkadaşlar. Kafanızda soru işareti var arkadaşlar. Bir insanla alakalı soru işaretiniz var. Bunu çözeceksiniz canlarım. Bakalım tabağınızda ne çıkacak arkadaşlar. Ve yana bir yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Kendiniz bakalım. Yorumlarınızı okuyorum her zaman arkadaşlar. Benim için bir tane yorum, bir tane kalp bile çok kıymetli arkadaşlar. Bakın şurada da böyle kapıdan dışarı çıkarmışsınız. Bir çuval arkadaşlar. Bakın koca bir çöp çuvalı diyeyim. Belki dolabınızı şey yaptınız arkadaşlar. Bakın temizlenme görüyor. Tabağınız tertemiz. Yani gereksiz şeyler dolaba koydunuz, çıkardınız. Bakın çöp kapısına koy, çöp çuvala koydunuz, kapıya koydunuz arkadaşlar. Şurada da üç kişi var. Yani sizin yanlış yola yönlendirmişler arkadaşlar. Yanlış yola gitmişsiniz. En iyi arkadaşlarım derken de yanlış yola gittiniz. Şu anda çok pişman olduğunuzu düşünüyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Düşünüyorsunuz da çok da üzülüyorsunuz arkadaşlarım.
Şurada da bakın bir gene bir şansınız olacağı, yani bir ayna var arkadaşlar. Bakın şurada böyle aynaya baktığınız küçük bir ayna var. Yolunuzun açılacağı anlamına geliyor arkadaşlar. Şurada bir sürü insan var. Bir erkek var arkadaşlar. Bu yandaki erkeklere kendi hakkında, yani malumat sizin hakkınızda da bir şeyler anlatıyor. Yani şunu yapsaydım böyle olacak, etseydim, şurada minik olarak çıkmış ama bu adam boy, bayağı bir uzun boylu arkadaşlar. Bakın oturmuş ayağı şuralarda. Ee, vücu-, üst vücudundan sanki ayakları uzun bir erkek çıkmış. Adında da T harfi var arkadaşlar bakın. Bu insanların böyle arada alıp veremediğiniz ne varsa belki bir araya gelemediniz arkadaşlar. Bakın yan yana gelmenizi engelleyen insanlar, ailesindekiler olabilir. Bu insan bakın şu anda ne yapacak, ne edecek sizinle bakın. Siz buradasınız arkadaşlar. Bu burada oturuyor. Hep yanında, yani aklında taşıyan biri olarak da çıkmışsınız canlarım. Bu insanla bir araya gelmeniz var. Bir kararlar, karar aşaması var. Bak şurada da diyor ki hadi kalk ayağa, kendini toparla diyen biri var, görüyor musunuz? Bu insanın üzerinde duran bir akıl hocası var sanki. Bu bunu da yanlış yönlendirmiş zamanda. İkiniz de aynı karşılıklı olarak yanlış yollara saptığınızı, yanlış yollara gittiğinizi, sonradan da bir araya gelerek bakın aynı çatı altında bulunacaksınız arkadaşlar. Bakın çok mutlu bir güzel yuvanız. İkiniz de yüzünüz güleceğe çıkmış. Yan yanasınız arkadaşlar. Bakın yan yana oturduğunuz çıkmış. Ama çok da böyle çaba sarfladınız. Çok da böyle sabırlı oldunuz. Arkadaşlar belki bir e, ilk e, evliliğiniz olmayabilir. Bir ikinci baharınızda yaşıyor olabilirsiniz. Böyle bir durum da olabilir. Öyle mutlu oluyorsunuz ki kendimi ne kadar tutmuşum ya yıllardır. Hayatıma kimseni almamışım diyen de karşıda biri var arkadaşlar. İyi ki de seni tanımışım. Yani iyi ki varsın demek ne güzel değil mi arkadaşlar? Böyle bir söz duyacaksınız. Böyle gözyaşı töküyorsunuz arkadaşlar, böyle üzüntüden değil, mutluluktan gözyaşı töküyorsunuz canlarım. Ve yana bir yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun canlarım.